Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken giriş gelişme sonucu iyi bir şekilde bilmemiz ve anahtar kelimelerle doğru köprüler, bağlantılar kurmamızdır. Evet, Jack London'ın yarı otobiyografik romanı Martin Eden 20. yüzyılın başında sosyal ve ideolojik meseleler ağırlıklı içeriğiyle Amerikan edebiyatında büyük ölçüde kabul görmüştür diyor. Tamam. London farklı sınıflar arasındaki zihniyet ve değer farklarını gözlerimizin önüne sererken statü ve servetin Amerikan toplumundaki hayati önemine işaret eder. Birinci cümle ve buradaki cümle arkadaşlar birbiriyle kesinlikle bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir problem yok. Evet, hala romandan bahsediyor bakın, Martin Eden romanından. Romanın ana temalarından biri başarı ve refah yolunun sosyal sınıf farkı gözetilmeksizin herkese açık olması şeklinde özetlenebilecek Amerika'nın Amerikan rüyasıdır. Buraya kadar problem yok. Hala konumuz roman ve devam ediyoruz. Ya da bu idealin, bakın bu ideal diyor zaten. Dolayısıyla yani önceki cümleye göndermede bulundu. Zaten ya da diye başladı. Dolayısıyla bunu da eliyoruz arkadaşlar. Evet, yarattığı muazzam hayal kırıklığı. Bunu da eledim. Jack London'ın ilk kitabı Kurdun Oğlu da tıpkı Martin Eden gibi geniş bir okur kitlesine ulaştı. Cevabım kesinlikle Denizli arkadaşlar. Çünkü burada Martin Eden'dan bahsederken 3. cümleye kadar, 4. cümlede pat diye Kurdun Oğlu adlı diğer bir eserinden bahsetti. Dolayısıyla cevabımızın Denizli olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda giriş gelişme sonuç cümlelerini iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor ve anahtar kelimelerle doğru köprüler, bağlantılar kurmamız gerekiyor. Bakalım. Tarihte Osmanlı Devleti'nin tımarlı sipahi merkezlerinden birisi olan kent bu yöredeki ticari ve ekonomik hayatın da yoğunluğu ile beraber Beypazarı adını almıştır diyor. Tamam. Tarih boyunca birçok farklı hakimiyet altında kalarak çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapan Beypazarı topraklarında farklı kültürlerin izlerini görmek mümkün. Konu olarak baktığınızda aynı konu olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada benim bölebileceğim, daha doğrusu akışı bozan herhangi bir cümle yok. Devam ediyoruz. Bu topraklarda hangi toprak? Beypazarı toprakları. Zaten bu topraklar diye buraya köprü kurduk, bağlayabildik. O zaman bu da değildir ama yine de cümleyi okuyalım. Hitit, Frig, Galat, Roma, Bizans, Anadolu Selçuklu ve Osmanlıların egemen olduğu bilinmektedir. Problem yok. Beypazarı başkentimiz Ankara'nın bir ilçesi olduğundan oldukça kolay bir ulaşıma sahiptir. Cevabım arkadaşlar direkt Denizli. Neden? Burada hep Beypazarı'nın işte ticari ekonomik hayatın yoğunluğuyla beraber Beypazarı'nın topraklarından bahsetti. Ama dördüncü numarada Ankara'nın, işte başkentimiz Ankara'nın ilçesi olduğundan bahsetti. Yani Beypazarı'nın farklı bir yönünü söylediği için akışı bozmuştur arkadaşlar. Cevabımız Denizli sağlamasını yapalım 5'e de bakarak. Selçuklular döneminde İstanbul Bağdat yolu üzerinde önemli bir ticaret merkezi olmuştur. Zaten her defasında ticaretinden, ekonomisinden bahsetti. 4'te dediğim gibi Ankara'nın ilçesi olduğunu söyledi ve akışı bozdu. Cevabımız Denizli şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Dünya Sağlık Örgütü trafik kazasını kamuya açık veya özel bir karayolu üzerinde bir çarpışma sonrası meydana gelen ve en az bir kişinin yaralanmasına veya ölmesine neden olan durum olarak tanımlamaktadır. Neyden bahsetti arkadaşlar? Dünya Sağlık Örgütü'nün trafik kazasını tanımlamadan bahsetti. Tamam, buraya kadar bir sorun yok. Trafik kazaları yılda 1 milyondan fazla ölüme neden olması, beraberinde getirdiği yaralanmalar ve başka sorunlar nedeniyle dünyanın mücadele ettiği en önemli problemlerinden biridir. Arkadaşlar her iki cümlede de benim konum trafik kazası. Yani konuyu birbirine bağlayabildiğim bir problem yok. 2'den bölemem. Devam ediyorum. Yani 2 akışı bozmuyor. Üçüncü cümleye bakıyorsunuz. Trafik kazalarının olumsuz sonuçlarından etkilenen gruplardan biri de çocuklar ve ergenlerdir. Burada artık benim konum değişti değil mi? Bu cümle alakasız oldu 1 ve 2 ile. Çünkü burada artık trafik kazalarından hangi yaş gruplarının etkilendiğini söylüyor. Cevabımın C olma ihtimali yüksek. 4'ü okuyarak buna karar verebiliriz. Bu önemli sorunun çözümünde elbette yeni neslin bilinçlendirici bir eğitime tabi tutulması bir yol alınmasını sağlayacaktır. Büyük bir yol alınmasını sağlayacaktır. Bu da arkadaşlar dedi ya yukarıda ikinci cümlede beraberinde getirdiği yaralanmalar ya da başka sorunlar nedeniyle burada da artık bu önemli sorun diyor. Bakın sorun, sorun anahtar köprüyü kurabildim 3'ü çıkardığımda. O halde 3 kesinlikle akışı bozdu. Vakfımız tarafından evet kurulan bu tesis bu eğitimleri görsel ve işitsel unsurları da kullanarak etkili hale getirmeyi amaçlamakta. Burada da bir şey yok. Dediğim gibi akışı bozan bir durum yok. Ama 3 akışı bozmuştur. Cevabımız C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre yalnız bu bozulmaların doğal sonucu olarak yapılar tahrip olmakta veya artan nüfus ile beraber mevcut yapılar yetersiz kalmaktadır. Bu bozulmalar diyor arkadaşlar. Bu benim anahtar kelimem. Demek ki önceki cümlede bu bozulmalarla ilgili bir şey var değil mi? Yani olumsuz bir şey olacak ki bu bozulma diyebilsin. Evet. Kentsel dönüşüm çarpık yapılaşma bölgeleriyle kullanım dışı kalmış, bozulmuş, çeşitli sebeplerle terk edilmiş sanayi alanlarının kamusal yetkiler kullanılarak bütünüyle geliştirilmesi amacını taşır. Burada herhangi bir bozulma vesaire yok. Bunu eledim. Kentler bireylerin kendileri ve çevresindekilerle beraber yaşamlarını sürdürdükleri yerlerdir. Bunu da eliyorum arkadaşlar. Bir problem yok. Kentleri yalnızca binalardan oluşmuş bir bütün olarak görmek yanlıştır. Kentler de tüm canlılar gibi hayati fonksiyonlara sahiptir. Olumsuzluk bildiren bir şey yok. Neden olumsuzluk arıyoruz? Çünkü bu bozulma diyor. Burada bir eksi var.
Büyüyen kentlerde zaman içinde yapısal bozulmalar meydana gelmesi de oldukça doğaldır. Yalnız bu bozulmalar doğal sonucu olarak, bakın doğaldır dedi, tamam mı? Daha sonra dedi ki yalnız bu bozulmaların doğal sonucu olarak yapılar tahrip olmakta. Doğal sonuç, doğal sonuç. Bakın dikkat, bozulma, bozulma. O zaman 3'ten sonra ben bu cümleyi getirebilirim. Dolayısıyla hem toplumun sağlam, yaşanabilir kentlerde yaşamasını sağlamak hem de artan nüfusa yeni yerleşim alanları oluşturmak gerekmektedir. Sorun yok. Devam ediyorum. Kentsel dönüşüm bunu sağlamak amacıyla ortaya atılmış ve etkin bir şekilde uygulandığında mucizevi sonuçlar doğuran bir yöntemdir. Zaten diğerlerinde bir sorun yok. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı olacaktır. Numaralanmış cümlelerden anlamlı bir parça oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz o halde. Evet, ama diye başlayan bir cümle giriş cümlesi olamaz. Giriş cümlesini önce bulmam lazım. Şimdi diye başlayan bir cümle de giriş cümlesi olamaz arkadaşlar. Sanki diye başlayan bir cümlede giriş cümlesi olamaz. Evet, şimdi bakıyoruz. Çok kapsamlı bir uygarlık tarihi, Batı Edebiyatı'na ait cilt cilt büyük eserler ve şimdi hatırlayamadığım diğerleri. Zamanla aşağıya doğru bel veren raflara kaynamış gibi görünen kalın ciltli kocaman kitaplardı. Kocaman kitaplar olan ne? Belli ki öncesi var arkadaşlar. O zaman ben şunu şöyle başa getirebilirim. 5'i şöyle başa aldım. Babamın eski tozlu kitaplığındaki hiçbir kitap yasak değildi. Ama yine de çocukluğumda hiç kimsenin oradan bir kitap aldığını görmedim. Çok kapsamlı bir uygarlık tarihi, Batı edebiyatına ait cilt cilt büyük eserler ve şimdi hatırlayamadığım diğerleri. Zamanla aşağıya doğru bel veren raflara kaynamış gibi görünen kalın ciltli kocaman kitaplardı. Ve 3 arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Şimdi bakın ne söylüyor. Hemen şuraya bakalım. Ama en üst rafta ara sıra gözümün takıldığı ince bir kitap vardı. Bu da benim için şöyle bir olacak arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Sanki devler ülkesindeki Gulliver gibi yerine yabancı dururdu. Evet, raftan bahsetti. Rafta durması, yabancı durması. Şimdi düşününce o kitaba göz atmak için neden o kadar bekledim bilmiyorum diyor ve 2'yi şöyle aldım arkadaşlar. Evet, şu şekilde bir isimlendirme yaptım. Neyi soruyor? Hangisi baştan üçüncü olur diyor. Baştan üçüncü, yani birinci cümle, yani Adana şıkkı olacaktır diyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar? Giriş, gelişme, sonuç cümlelerini iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle buna dikkat etmeliyiz. Eskişehir denilince akla ilk gelen simgelerden birisi 5000 yıldır bilinen ve kullanılan lüle taşıdır diyor arkadaşlar. Şehrin büyük bölümünde lüle taşından yapılmış pipolar bulabileceğiniz gibi takılar, biblolar ve diğer aksesuarlarla da karşılaşırsınız. Evet.
Dünya rezervlerinin büyük bölümü Eskişehir sınırları içinde bulunan lüle taşından birçok hediyelik eşya yapılıyor diyor. Şimdi bence ben 2'yi ve 3'ü yer değiştirebilirim. Neden? Çünkü diyor ki Eskişehir denilince akla ilk gelen simgelerden birisi 5000 yıldır bilinen ve kullanılan lüle taşı. Dünya rezervlerinin büyük bölümü Eskişehir sınırları içinde bulunan lüle taşından birçok hediyelik eşya yapılıyor. Hediyelik eşya dedikten sonra hediyeleri örneklemeli. Takılar, biblolar ve diğer aksesuarlar. 2 ve 3 kesinlikle yer değiştirecek ki anlamlı bir paragraf olabilsin. Diğerlerine baktığımızda bu noktada akla ilk gelen pipodur. Çünkü zaten arkadaşlar 2'yi 4'ten önce getirmem gerekiyor. Burada pipo dedi. Pipo bir daha burada geçiyor. Çünkü lüle taşı kururken içinde bulunan nem ve gazın bir miktarını içinde tutar. Bu aksesuarların en güzel örneklerini Odun Pazarı'nda Kurşunlu Külliyesi içindeki Lüle Taşı Müzesi'nde sergilenmektedir. Burada Türk hayal gücünün lüle taşına yansımasını gözlemleyebilir. Sevdiklerinize Eskişehir'den unutulmaz bir hediye alabilirsiniz. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulmak istendiğinde hangisi ilk cümle olur? Kısacası arkadaşlar şunu söylüyor bana. Hangisi bir giriş cümlesidir? Giriş cümlesinin içerisinde bir kere bağlayıcı bağlaçlar olmayacak arkadaşlar. Yani cümleyi okuduğumuzda cümlenin öncesi olmamalı. Evet, şimdi bakıyoruz. Giriş cümlesi arıyoruz. Anadolu romanında sömürülen köylünün yerini 1970'lerde Türk halkı sömüren toprak ağasının yerini de kapitalist burjuva sınıfı alır. Yerini de diyor, bunu eliyorum. Çünkü toplumsal gerçekçi köy romanını bir giriş cümlesi çünküyle başlayamaz arkadaşlar. Bunu da eliyorum. Anadolu romanında baş kaldıran kurtarıcı figür ise ne demek ki bu cümlenin öncesi var arkadaşlar. Bu da benim için bir giriş cümlesi olmaya aday değil. Bunu da eliyorum. 1970-1980 döneminin yapıtlarına baktığımız zaman bunların toplumsal ve gerçekçi köy romanı ile temelde aynı sorunsalı paylaştıkları ve aralarında bu bakımdan bir süreklilik olduğu söylenebilir. Hangi bakımdan? Toplumsal gerçekçi köy romanı bakımından. Yani buradaki bu bakım ifadesi cümlede zaten verilmiş cümlenin içerisinde. Bu cümlenin bir öncesi olmadığını düşünebiliriz. Cevabımız bu yüzden dördüncü cümle. Köy gerçeğini işleyen toplumsal gerçekçilerin romanlarında önemli yer tutan haksız düzen, sömürülen köylü ve kurtarıcı temalarından oluşan üçlü formül 1970'lerde de vardır. Demek ki başka başka yıllarda da var ve o başka yıllar bundan önceki cümlenin içerisinde geçmiş. O zaman bunu da eliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.
Bu parça düşüncenin akışına göre cümlelerinden hangileriyle tamamlanabilir? O halde bu uğurda yaşanan amansız mücadele kimseyi şaşırtmamalı. Evet, herkes ister ancak bunun yaratacağı olumsuz sonuçlar hep görmezden gelinir. İnsanların tembelliğinin en temel nedeni de bu değil midir diyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Tüketim toplumunu sürdürülebilir bir topluma dönüştürmenin zorluklarını tahmin etmek de pek olanaklı değildir. Biz tüketiciler tüm diğer insanların peşinde olduğu bir yaşam tarzının tadını çıkarırız. Neden onlar da bu yaşam tarzının peşinde olmasınlar ki? Kim en kısa zamanda bir otomobil, büyük bir arazi üzerinde büyük bir ev ve evin içindeki ısı üzerinde yıl boyunca tam kontrol sahibi olmak istemez ki? Şimdi arkadaşlar baktığımızda o halde bu uğurda yaşanan amansız mücadele kimseyi şaşırtmamalı. Evet, sen diyor büyük bir arazinin içerisinde kocaman bir ev istiyorsan ya da bir otomobil istiyorsan burada amansız bir mücadele vermek seni şaşırtmasın diyor kısaca. Bir doğru. Evet, herkes ister ancak bunun yaratacağı olumsuz sonuçlar hep görmezden gelinir. Tabii ki öyle, çünkü sen diyor bir mücadele etmelisin ki yani mutlaka olumsuz sonuçlar da olacaktır. O mücadele içinde bu olumsuz sonuçları eritmelisin diyor kısaca. Dolayısıyla 2 de doğru. 3. İnsanların tembelliğinin en temel nedeni de bu değil midir? İnsanların tembelliğinden bahsetmemiş arkadaşlar. Bunu diyemeyiz. Cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor arkadaşlar. İngiliz araştırmacı Weissman kendi talihlerini yaratan insanların özelliklerini araştırmış. Ben onun sonuçlarından yola çıkarak talihli insan profiline kişisel gözlem ve deneyimlerimi eklediğimde ortaya aşağıdaki özellikler çıkmıştır. 1. Talihli kişiler şans fırsatları yaratır. Onlara dikkat eder ve onlara doğru hareket eder. Talihli kişiler gelecekle ilgili olumlu beklentilere sahiptir. Talihli kişiler kötü talihi iyi bir fırsata çevirebilir. Talihli kişiler değiştiremeyecekleri koşulları kabul eder ve onlardan şikayet etmez. Görülüyor ki nokta nokta nokta. Zeka tek başına başarı getirmez. Buna şans faktörünü de ilave etmek gerekiyor. Zekadan bahsetmedi arkadaşlar. Dolayısıyla Adana şıkkını eliyoruz. Talihli olabilmek için olumlu, hazırlıklı, işbilir olmak ve yaşanan dünyaya gerçekçi gözlerle bakmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakalım bunlar var mı? Şimdi demiş ki kötü talihi iyi fırsata çevirir. Yani olumlu yapar. Değiştiremeyecekleri koşulları kabul eder diyor. Yani gerçekçi gözle, yani değiştiremiyorsan gerçekçi gözle bakacaksın. Evet, gelecekle ilgili olumlu beklentilere sahip. Doğru arkadaşlar. Şans fırsatları yaratır. O zaman hazırlıklı yapar. Yani iş bilir, onlara dikkat eder ve ona göre hareket eder.
Doğru cevabımız Bursa olacak. Şans başarılı olmak için önemli bir faktördür. Başarılı insanlara baktığımızda her birinin önüne iyi fırsatlar çıkmış olduğunu görürüz. Hayır, kötü talih dahi çıksa burada diyor. Gördüğünüz gibi fırsata çevirmek gerekiyor. C'yi de eliyorum. Bazen şanssızlık olarak görülen şeyler şansın da ta kendisi olabiliyor. Bu olabilir ama bütüne baktığımızda bunu çıkaramayız. Denizli'yi de eliyoruz. İnsanların çoğunun kendilerini şanslı ya da şanssız olarak nitelemeleri onların talihlerini de etkiliyor. Hayır arkadaşlar, bunu da söyleyemeyiz. Cevabımız Bursa şıkkı olacaktır.